Hoşgeldin Yaman. Ali'yi nereye bıraktın yine? Çocuğun arabasını da almışsın. Ali'nin arabasından inen pislik içinde bir Yaman. Hep çelişki değil mi?
Ya ne yapıyorsun sen? Ver şunu bana.
Konuşma. Bir kokuyorsun yine.
İyi misin sen?
Kim soruyor? Yaman mı yoksa Ali mi? Ona göre cevap vereceğim de.
Anladım ben. Sen mantıklı konuşulmayacak kadar dağıtmışsın kendini. O yüzden sonra konuşalım.
Bir şey soracağım.
Sor. Sor da cevabını anlayabilecek halde misin?
Bugün bana bir saniye bile tereddüt etmeden uzak dur benden diyen hangisiydi? Yaman mı yoksa Ali mi?
Çünkü Yaman'ın kardeşleri onlar.
Okulda elimi tutan kimdi peki? Ali miydi? Ben hep yarım bir adam mı seveceğim? Ali elimi tutarken Yaman hep beni itecek mi? Yaman'dan vazgeçmezsen hiçbir zaman Ali olamayacaksın biliyorsun değil mi? Buraya, bu eve, ailene, bana ait olamayacaksın. Her şey yarım kalacak, yarım olacak hep. Yaman büyümüş, eğilmez, bükülmez bir yetişkin olmuş. Ona buna saldıran, gözü dönen, adam döven. Ali hala çocuk. Yaman Ali'nin sırtında yük, anlamıyor musun? Sırtından at şu yüklerini.
Yaman, Yaman benim geçmişim. Yaman benim gerçeğim. Yaman benim 15 sene. Yaman benim. Yaman'ı sahiplenmeyen var ya, Ali hiç sevmesin be Rüya. Ben galiba hiçbir zaman senin o hayalindeki adam olamayacağım. Hiçbir zaman. Sen gerçekten uzak dur benden.